Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Friday Night Funkin' oynayacağız. Bu oyunu tek bölümlük yapacağım. Ne tuttum iki saniye bilmiyorum ama bu oyunu tek bölümlük yapacağım Miko moduyla beraber. Ve benim bu videoyu izlemek istiyorsanız tamamen işsiz olmanız lazım. Çünkü neden? Oyun bir saat kesin uzayacaktır. Bir saat uzayacak oyun. O yüzden beni izlemek istiyorsanız işsiz olmanız lazım. Hemen başlayalım o zaman. Vakit kaybetmeden. Şuraya bakmam lazım. Aa! Arkadaşlar söyleyeyim, şu delinin babanın yani şu alttaki dili çıkarmış ölmüş hale normalde kullanılmayacaktı ama Miko moduyla beraber kullanılıyor. Miko mod indirdiğim için olabilir. Bir dakika. Tamam. Hemen şuraya alalım. Çok güzel. Şimdi biraz zorlaştırmak istiyorum. O yüzden okey, yirmi bir iyidir herhalde. Allah, tekrardan başlıyorum ya. Ben buraları geçip geliyorum. Devam ki. Arkadaşlar kaçı ne? Bu karakter de eklenmiş. Modla beraber yapmak istedim çünkü ne bileyim modla oyun mod bir oyun modla oynayınca bana daha zevkli geliyor. Videosunu çekmek bile bile bana daha daha zevk katıyor.
Bu arada buradan işte kanal kapanıyor mu ama <laughs> fake olan kanal kapanıyor mu videosuna ben Gamer T V Media aldım herhalde, oradan merhaba diyorum. Ve yine Adopt Me videomdan Sosisli diye merhaba diyorum. Belki bilir onu beni. Ben bilmiyorum, söylemek istiyorum. Bu neden bana abone olmuyorsunuz? Abone olmanızı istiyorum. Bu video krize girme videosu olacak kesin. Hem oyun oynayıp ve videosunu çekmek istedim. Yani videosunu çekmek istedim. Çok güzel çünkü bu oyun. Türkiye'de şu anda az, çok az kişi çekiyor. Yani çekenler az. Türkiye'de az kişi. Bu arada yakında kendi modumu yapmak istiyorum. Türkiye'de ve dünyada yapılan ilk ve Pam karakteri modu. İsmini söylemeyeceğim çünkü siz benden daha yaparsınız. Şaka yaptım. Ben bilirim herkese. Çalmayın diyoruz, çalıyorlar arkadaşlar. Bu oyunu oynamak için işsiz olması lazım. Çünkü bayağı boş bir oyun geliyor bana. Allah. Bana oyun bayağı boş geliyor. Neden bilmiyorum. Bir süre sonra bana bayağı boş gelmeye başlamıştı. Neden bilmiyorum. Bana bayağı boş geliyordu. Bu arada eğer on abone olabilirsem herhalde klavyemi değiştiririm. Babama söylerim klavyemi değiştirsin. Çünkü çok ses çıkıyor. Klavye sesini değiş, klavyemi değiştirmek istiyorum. Zaten toz kapmış. Ama söyleyeyim, klavyeyi değiştirsin. Hem zaten klavye kırıldı iyice. Vurdular ağzına. Şimdi F altı tuşu falan, Shift, Windows tuşu, C T R L gibi tuşlar kırıldı zaten. C T R L falan filan işte onlar kırıldı. O yüzden tam bir de çekemiyorum. Yani ama eğer on abone kadar gelebilirsek klavyeyi değiştirmeyi düşünüyorum. on abone neden on abone diyorum? Hiçbir fikrim yok.
Yani, yani böyle beleşe olmaz yani. Klavyeyi beleşe değiştirmek kötü bir şey olabiliyor bana. Bana bir şeyi beleşe yaptırmayın. Hani bir hani yaptığım şey bir ödülü yoksa ben o şeyi yapmam. Neden bilmiyorum. Bir ödül yoksa yani yapacağım bir şey, onu yapmak istemem. Neyse ben ne diyorum? Ben klavyemi değiştirmeyi düşünüyorum. On abone olursam. Hadi bakalım, on abone olana kadar bu klavye bende. Eğer otuz abone olabilirsem hatta, hatta bayağı abartacağım. bin abone olabilirsem vlog çekeceğim. Çünkü annem yani hiç <laughs> benim için çekmemi sevmez. Yani bin aboneye kadar vlog çekmeyeceğim. Ama belki o da vlog çekebilirim. elli aboneye kadar. O da yani çok kötü yani benim için kötü gözüküyor. Benim için başka da tabii herkese göre değişir. Şuraya gidelim galiba. Yok da aşağıda kazanırım. Bu arada bu videoyu sabahın yedisinde çekiyorum. Hatta yedi buçuğunda çekiyorum. O yüzden birazcık sessiz olmam lazım. Ama yine sesi fullleyelim demek istemiyorum. Bismillah, korktum acı ya. Allah'ım oyun neden yanıt vermiyor ya? Devam ki hadi. Bekletme ben oyun.
Three, two, one, go.
Bu arada Viti'yi kafadan açınca geçemiyorum ben. Neden bilmiyorum. Ya ben kafadan açınca geçemiyorum. Ya da olmuyor. Benim tutorial'de biraz. Eğer ben bu adamı Viti'yi geçmemi istiyorsanız yüz aboneye ulaşınca geçmeye çalışıyorum herhalde. Ya ne bileyim. Birazcık denerim. Dinleriz yani birkaç videonun da geçene kadar uğraşacağım işte. Herhalde haftada bir kere video atabilirim çünkü şey e, bilgisayar çoğu zaman da abimde oluyor. Ve tablette de video çekmem izin verilmiyor. Abimin kanalı var, o yüzden söyleyeyim. Videoyu durdurmam lazım iki dakika arkadaşlar, bir ses geliyor, kontrol edip geliyorum. Geldim arkadaşlar, devam ki yapma zamanı.
Hadi bakalım. Bu arada o ses babamdan geliyor. Kapıyı kilitliyor çünkü. Evet, çok güzel bir şekilde işlemden başlıyor. Burada bu videoyu kesebilirim. Bu kim lan? Orospu evladı, kimsin sen? Ya bunu ilk defa görüyorum yalnız. İlk defa. Bir dakika, anlama gelmiş. Sen kimsin hacı? Limon. Yılan bana fışını takma zamanı geldi mi? Kapının önündeki o gözler ne? Evet, harika İngilizcemle her şeyi söylüyorum. Artı on sekiz konuşma. Ne dediğini anladım. Aa, kız arkadaşını yiyeceğim diyor. La la la. Burada bir şey demiyor. Buraları konuşturmak, söylemek istemiyorum. Arkadaşını göreceksin. Ambulansın içinde. Bu arada ben bu hacıyı ilk defa görüyorum. Bu hacı kim? Limon kafa çok değişik. Limon kafa tipe bak ya. Bunları çevirmek istemiyorum. Artık çevirmek bile istemiyorum şu an. Bu tipi görünce artık. Kanım dondu ha. Soğudum. Oyundan soğudum. Sadece küçük bir atıştırmalıksın. Kız arkadaşınla diyor. Eee, çocuğu kesin öldür ve onu yanan zindanın içine koy. Lalalala.
Şu an yalnız adam değişik, çok değişik bir şey. Limon kafa mı olur abi? Gülüşe bak, o ağzı tersine çeviriyor. O ağzı, o dişlerini koparırım seni şu an. Ağza bak. Ha, bunu ilk defa gördüm oğlum. Bunun soğut şarkısı var ya. Onu açayım ha. O gelecek sandım. Var ya, o, o gelmedi, canavar geldi. Altta Monster yazıyor çünkü. Dedim ki bunun canavar adlı şarkısı da varmış. Vay. Vay. O zaman Pico yukarıda üstte Pico yazıyor. Pico'la da bir V S yapalım. Sonra da videoyu bitiririz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Videoyu yarıya böleceğim. O yüzden işte öyle. Oh yeah, Pico go Pico. Evet Pico. Bu arada ben bazı şeylerde biliyorum da Pico bizim arkadaşımızmış da öyle bir şey yoktur herhalde. Bu kadar saçmalamayın. Bu arada bazen o kadar değişik sevler yapıyorlar ki böyle Pico ile Boyfriend sev yapıyorlar. İş herhalde. Ben bir FNAF F N F delisi olarak. FNAF değil bak, ben FNAF oynamadım. Oynamışlığım var ama artık FNAF oynamıyorum. FNAF artık korkutucu gelmiyor çünkü. Bunlar nasıl bir sev yapıyorlar acaba? Friday Night Funkin' seven birisi olarak bu nasıl sev I Q diye yapıyorlar. Bu arada benim sesim böyle Enes bilmem nesine bilmem Enes neyle hatırlamıyorum ama birisine benziyor bu ses. Bu arada Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. H T T P S işte Ensar Deniz Kılıç yazarsınız. Ensar'ın E'si, Deniz'in D'si, Dalkıl'ın içinde D'si büyük olacak Ensar'ın. Yoksa çıkmayabilirim. İsmi belki değiştirebilirim. Ensar diye ya da Deniz diye ekleyebilirim. Bu benim kararıma kalmış bir şey. Bu arada Ensar üyelerine özel video çekebilirsiniz sizinle. E, Ensar üyelerine özel bizim benimle video çekebilirsiniz. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Sıkı dost olabilirsiniz benimle. Gelen sohbette benimle sıkı dost olmanızı olabilirsiniz. Ensar üyelerine ekleyebilirim. K S kurabiyecik ekledim çünkü o benim arkadaşım sayılır. Kankayız hatta yani soru yaz videosunda olmuştu. Diğer adıyla Little Puff, Little Puff'muş herhalde. Hatırlamıyorum. Little Puff, aynen Little Puff herhalde. Onun arkadaşım da. O yüzden onun da Ensar üyeliğine ekleyeceğim gelirse herhalde.
Ben bu, bu galiba sohbet videosu gibi bir şey olacak. Değil mi arkadaşlar? Bence bu video sohbet videosu olacak. Yani konuş, konuşma videosu gibi bir şey olacak. Hem oyun videosu çekiyorum hem de oyun oynuyorum. Hem de sohbet videosu. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ben yorum, benim zaman yorum yazılınca sanki videolarımı seviyorlarmış gibi hissediyorum. Yine like'larla değil de ben yorumlarda böyle çok güzel mük video olmuş gibi şeyler görünce yani ben daha mutlu olurum. Like'la, like umurumda değil. Güzel yorum gelsin seviyorum ya. Evimin karşına aldığımı çok da düşünmüyorum ama. Yani o kadar kişi izliyor ama kimse abone olmuyor. Abone olursunuz yani. Babamın hayrını açmadım bu kanalı. Yani eziyet çekiyorum neredeyse yani. Bazı oyunlarda olduğu gibi eziyet çektiklerim de oluyor. Arkadaşlar bu arada yani evde zaten her şeyi ben yapıyorum. Cidden bu arada gerçekten her şeyi ben yapıyorum. Yani evdeki her şeyin yüzde yetmişini ben yapıyorum. Bilmem şunu yaptır, şunu, şunu yap, yani şunu, şunu gibi şeyler işte. Babamın hayrını açmadım ama ben kanala bir abone olur mu ya? Bir yıl geçse asla abone olmayacaksınız ya. Karantinada sıkıldığım için kanal açtım bu arada yani. Kanal soru cevap videosu yapacağım yakında. Hani neden kanal açtın diye soru sormayın bana. Karantinada sıkıldım. Bari bir kanal açayım da beni bilsinler dedim. Bu arada yakında hakkında bölümünü dolduracağım. Hakkında boşuna girmeyin çünkü hakkında bir şey yazmadım daha. Yakında yazmayı düşünüyorum. Soru cevap videosundan sonra yapacağım. Vallahi biraz yorgun oldu. Ellerim ağrımıyor değil. Yani abone olun. Bir şey demek istemiyorum sadece. Abone olmanızı istiyorum sadece. Yani zaten arkadaşlık konusunda çok iyi çok iyi arkadaş olamıyorum. Yani sohbet ederken birilerine aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne bileyim oyunlarla alakalı şeyler konuşuyorum. Evet. Benim oynadığım oyunları kimse neden bilmiyor yani. Cuphead diyorum o ne diyorlar. Bu oyundan söz ediyorum o ne diyorlar. Cuphead diyorum o ne diyorlar. Ne diyorum o ne diyorlar. Demeyin abicim ya, sinir oluyorum.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da kadar ikinci part gelecek. Videoyu bölmek zorundayım. İkinci part gelecek. Hoşçakalın. Bye bye.